Öncelikli olarak but upon closer look yapısına dikkat etmemizi istiyorum. Belki buradaki upon yapısını bize preposition sorusunda karşımıza çıkabilir. Normalde üzerinde demek ama dığında zaman bağlacı gibi de kullanabiliyor muydum cümlenin başında geldiğinde? Kullanabiliyordum. Ve buradaki but yapısına dikkat edelim. Arkasını bu şekilde verip buradaki but ama fakat zıtlığı verebilir sorularda, bağlaç sorusunda, ona da dikkat edelim. At first glance yapısına dikkat etmenizi istiyorum. At edatı kolay kolay doğru cevap olmaz lakin bazı spesifik durumlar vardı. İlk bakışta anlık olduğu için burada da at önceliğimize edat kullanımında dikkat edelim. Cümlemizi çevirdiğimizde ilk bakışta resim gibi gözüküyor, sıkıcı, donuk gibi gözüküyor. Ama yakından bakıldığında buradaki edat kullanımı çok önemli, dikkat. Artistin fırça darbeleri reveal açığa çıkarıyor. Intricate önemli bir sıfatım. İç içe geçmiş, karmaşık demek ve güzel bir dokuyu, özelliği öne çıkarıyor, açığa çıkarıyor şeklinde bir cümle örneği vermiş.